Ben bırak kafirleri, bizim Müslümanlardan saydığımız bir genç ki ne kadar Müslüman ise böyle bir cenazede anlatıyorum böyle. Hocam diyor öyle cennet cehennemi anlatıyorsun ki sen ki oraya gittin geldin. Dedim sen ne diyorsun ya? Sen Müslüman değil misin? Müslümanım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Peki nasıl? Diyor oraya gidince niye bu hale geldi biliyor musunuz? Adam üniversiteyi okudu, ateistlerle beraber oturdu, kalktı, bu hale geldi. Şimdi Müslümanlar, bazı Müslümanlar tam İslam'ı kavramamış, tevhidi bilmemiş, şirki bilmemiş, gidip felsefe kitapları işte okuyor, ateistler kitabına denk geliyor ve bu şekilde sapıtıyorlar. Allah korusun ya Rabbi. Alimler diyorlar ki, hakkı batıldan ayırt etmeyen bir insan başka kitap okuması caiz değildir. Kafirlerin kitaplarını. Ama hakkı batıldan ayırt ediyorsan bu ayrı bir mesele. Dikkat edeceğiz. Dünyada ölürsün. Yani kanlar içerisinde kalırsın. Azap, yani azapla iç içe kalırsın. Bunlar unutulur. Ama ahiret ebedi kalacak. Ebedi kalacak. La ilahe illallah. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis sema. Bakınız. Göklerde ve yerde Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Kaçış yok. Nereye kaçacaksın? Mülk Allah'ındır. Mülk O'nundur, kudret O'nundur, irade O'nundur. İlahukum ilahun vahid, el-Rabb vahid, el-Halik vahid. Bir. O zaman kaçış yok. La yakhfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis semâ. Bu onun kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin, meşiyetinin ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğunu gösteriyor. La ilahe illallah. Mülk benimdir Allah diyor. Siz benim mülkümde yaşıyorsunuz. Hem bana isyan ediyorsunuz hem de rızık istiyorsunuz, öyle mi? La ilahe illallah. Kardeşlerim, kafirler rızka, yaşamaya hak etmedikleri halde gece gündüz Allah'a ortak koşmalarına rağmen Allah onları giydiriyor, içiriyor, rızık veriyor değil mi? Süper güç yaptı onlara. Niçin? Şu ayete göre وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan çalıştığından başka bir şey alamaz. Çalışırsan Allah Tebareke ve Teala muvaffak eder. İman sana bağlıdır. Çünkü وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ hakkı ve batılı gösterdi. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder.
Demek ki Rabbim Tebareke ve Teala leyse Rabbil muslimin fakat. Sadece Müslümanlar Rabbi değil, Rabbul Alemin, alemlerin Rabbidir. Ondan dolayı kafir olsun, mümin olsun, Rahman sıfatıyla rızkını verendir. Ama Rahim sıfatı sadece ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Orada cennette, ahirette müminlere has olan tecelli edecektir. Kafirler Rahim sıfatından zerre kadar bir nasipleri olmayacaktır. İnna Allah la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis semâ. Tamam mı? Hiç kaçış yok. Hiçbir şey gizli kalmaz. La ilahe illallah. Hatta alimler diyorlar ki zifiri karanlığın simsiyah karıncanın siyah taşının üzerinde sesini ve yürümesini Allah görür ve bilir. La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz. Ben her zaman söylüyorum. Şu güneş dünyaya bir metre yaklaşsa belki dünya kül olur değil mi? Kül olur dünya. Şu güneş dünyadan bir metre uzaklaşsa bunu buz olur dünya değil mi? Belki de olabilir. İşte bunu matematik, milimetrik, santim ayarlayan Allah bizi bizden dahi bilmez mi? Görmez mi? Gaybi bilmez mi? La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz, unutkan değildir. La ilahe illallah. Huvellezî, o öyle bir Allah'tır ki, o Allah'tır ki huvellezî yusavvirukum fil arhami keyfe yeşâ. Siz analarınız karnında iken dilediği gibi şekil veren kendisidir, Allah'tır. Bu tesadüf olamaz. Tesadüf olabilir mi ya? Tesadüf olmuş olsaydı adamın burnu karnında olurdu. Kulakları başında olurdu. Ağzı arkada olurdu. Bak milyarlarca insan, 7,5 milyar insan var yeryüzünde. Hepsi aynı yüz, aynı şey. Hiç kimse kimseye benzemiyor. Milyonlarca olabilir, istisna olabilir. Ya parmak uçları bile böyle bastığın zaman bu bile benzemiyor. İşte bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ne kadar büyük ve güçlü olduğunu gösteriyor. Kuvvetli olduğunu gösteriyor.